Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bu hafta ilk devrenin son maçları yapıldı. yirmi birinci hafta yani. Erzurum Büyükşehir Belediyespor haftayı maç yapmadan geçti. yirmi birinci hafta sonunda Beşiktaş kırk dört puanla ilk devreyi lider bitirdi. Takipçileri Fenerbahçe, Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü, Aytemiz Alanyaspor, Trabzonspor, Atakaş Hatay, Fatih Karagümrük şeklinde sıralandı. Bu ilk yedi takımın, yani sekiz takım şampiyonluğa oynayacak gibi görünüyor. Yani ilk devre sonunda oynanan maçlarda alınan puanlara göre. <clears throat> Düşme hattında da Gençler Birliği, Ankaragücü, Erzurumspor, Yeni Yukatel Denizlispor ee, ne yazık ki şu anda düşme hattındalar. Başkent takımları hiç iyi değil. Evet, haftanın açılış maçında Gençler Birliği kendi sahasında zaten iyi oynamıyordu. Bir ara bir düzen yakalamıştı fakat bu hafta da Trabzonspor karşısında pek etkili olamadı. İki gol yedikten, gol yani mağlup duruma düştükten sonra oynamayı akıl ediyorlar. Ne yazık ki iyi bir sezon yaşamıyor Gençler Birliği. Ee, ama Trabzonspor Abdullah Avcı'nın gelmesiyle beraber toparladı. Bayağı da iyi de kontrollü, iyi bir futbol oynuyor. Zaten Abdullah Avcı'nın stili böyle. Yani Trabzonspor iki bir mağlup etti Gençler Birliği ama diri bir futbol vardı yani. Kontrollü. Artı kalesinde pozisyon görmesine rağmen iyi kalecinin olduğu zaman zaten sorunun çözülüyor. Defans da iyi olduğu zaman tabii forvetler, yani takım komple, hani birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge iyi olduğu zaman zaten maçı da kazanıyorsunuz. Ama Abdullah Avcı kontrollü gidiyor. Çok fazla şey yapmıyor. Ne, çok gol de yok. Az, yani az gol yemek, az gol atmak gibi bir parola var gördüğüm kadarıyla. Yani öyle hani mesela farklı galibiyetler falan henüz göremedik ama puanları toplayarak e, ligin zirvesine doğru yaklaştı. Evet, Medipol Başakşehir Futbol Kulübü geçen senenin şampiyonu ne yazık ki gene e, kötü gidişe dur diyemiyor. Yani haftanın açı, ikinci maçıydı. Çaykur Rizespor'la berabere kaldı. Yani futbol olarak da iyi değildi. Çaykur Rizespor'un da yani zaten ne yaptığı belli olmuyor. İki, aslında şöyle söyleyeyim. Her iki takımın denk mücadelesi vardı. Biraz Çaykur Rizespor üstün görünse de maç berabere bitti bir bir. Yani gelecek bilmiyorum. İkinci devrede böyle devam ederlerse düşme hattına yakın olur iki takım da durumunu gösteriyor. Yani pek iç açıcı değil durumları.
İttifak Holding Konyaspor kendi sahasında Fraport Antalyaspor'u ağırladı. Antalyaspor da Konyaspor da yani kontrollü bir futbol oynadılar. Gol zaten yoktu. sıfır sıfır bitti. Ee, onlar da Antalyaspor bayağı bir yani çıkış yakaladı da İttifak Holding Konyaspor bayağı aşağılara düştü yani. on altıncı sıraya kadar in, indi. Bilmiyorum, bakalım ilerleyen zamanda ne olacak. Konyaspor geçen sene düşmekten zor kurtulmuştu. Gene ikinci devrenin maçları daha zor olacağı için şimdiden tedbir almakta yarar var. Evet, Yeni Malatyaspor kendi sahasında Galatasaray'ı ağırladı. Kupada e, penaltılarla elenen Yeni Malatyaspor bu hafta da ligde Galatasaray'a e, son dakikalara kadar berabere biten maçta, berabere giden maçta Galatasaray Babel'le attığı golle karşılaşmayı kazandı. üç puan almayı başardı. Yeni Malatyaspor'da e, hiç belli olmuyor işte. Geçen hafta çok farklı galibiyet, bu hafta mağlubiyet. E, ne bileyim iki hafta üstte galibiyet geliyorlar, sonra mağlup oluyorlar. Herhalde orada da sorunlar var. E, paralar ödenmiyor gibisinden. Hamza Hamzaoğlu öyle bir serzenişte bulunmuştu. Galatasaray'ın zaten kadrosu e, şey olarak iş yapar ama oynaması lazım. Oynamadan da olmuyor. Aslında burada da çok iyi futbol oynamadı ama sonuçta bir gol, gol attığınız zaman karşılaşmayı kazanıyorsunuz ve puanınızı alıyorsunuz. Yeni transferlerle belki biraz daha heyecanlanır. Aslında yapılan transferler de iyiydi ama e, yani eski Galatasaray'ın havası yok. Yani sağdan soldan ortalarla forvetlerin gol attığı Galatasaray yok. Süper bir baskı. E, geçen hafta Denizli altı sıfır, altı bir yenmişti ama bu maçta öyle bir futbolu da göremedik. Yani şaşırtıyor takımlar. Zaten kimin ne yaptığı belli değil bu ligde. Yani bütün herkes transfer yapıyor. Yabancılar kaynıyor. Fakat ne yazık ki sonuç e, yani iyi değil yani. Çok ahım şahım bir futbolu göremiyoruz yani. Zaten seyircinin olmaması futbolu etkiliyor mu? Etkiliyor ama yani seyirci yok diye de yani e, futbol oynamaması mı gerekiyor? Oynamaları lazım yani, televizyonda da olsa millet seyrediyor. Yani sonuçta bu takımların taraftarları var. O takımların taraftarlarına da iyi futbol seyrettirmeleri gerekiyor. Evet, Yukatel Denizlispor ne yazık ki son sırada tamamladı birinci devreyi. Ee, kendi sahasında Fatih Karagümrük'e yenildi. Aslında Denizlispor iyi futbol oynuyor ama sonuca gidemiyor. Bir türlü son vuruşlarda etkili değil. Aslında yani ne bileyim hani diri bir futbolu var fakat o diri futbol ne yazık ki şeye yansımıyor. Mesela Fenerbahçe maçında on kişi yani ne bileyim çok iyi futbol oynamışlardı. Sonradan da devam etti. Ama ne yazık ki yani ne bileyim galip gelecek bir şeyi yakalayamıyorlar bir türlü. Yani bir sorun olduğu kesin. Ya yönetimle sorun var ya da yeni futbolcuların bir sıkıntısı olsa ama iyi, hani kadro da iyi aslında ama ne yazık ki galip gelemiyor. Evet, bu birinci devre itibariyle en iyi sonuç alanlar takımlardan Fatih Karagümrük mesela lige yeni çıkmasına rağmen çok başarılı. Ee, yani tebrik etmek gerekiyor.
Yani <clears throat> ne bileyim e, Fatih Karagümrük kolay kolay maç kaybetmiyor. Yani çok farklı da yenildiği maçlar oldu ama öyle yani nasıl söyleyeyim çok diri bir futbolu var. Akıllı oynuyorlar. Sonuç odaklı değil de yani gerçi futbol var yani bunu inkar etmemek lazım. Yani sonuçta da başarılılar yani. Tebrik etmek gerekiyor. Evet, e, ligin e, yine şaşırtan takımlarından Gaziantep Futbol Kulübü ve Atakaş Hatayspor yine öyle. Yani lige yeni çıkan ama e, başarılar elde eden takımlardan yine birisi. E, yani Fatih Karagümrük olsun, Atakaş Hatayspor olsun gerçekten başarılar. Gaziantep Futbol Kulübü de geçen seneden kalma e, Şumudica yönetiminde iyi bir başarı yakalamıştı. Teknik direktör değişmesine rağmen daha iyi futboluna devam ediyor ama bu hafta e, Atakaş'la berabere kaldılar. İyi futbol oynadılar. Gerçi Atakaş'ın e, golünü, Hatay'ın golünü de kendi kalelerine Gaziantep attı. E, Gaziantep bilmiyorum Portekizli hocayla büyük bir başarı daha yakalayabilir mi? Yani eski günlere mi geliyor? Yani eski Gaziantepspor'un yerini mi alıyor? Yani gibi bir hava var gibi. Tabii Hatayspor'da Ömer Erdoğan yönetiminde gerçekten başarılı. Artık hücum futbolunu da iyi oynuyorlar. Başarılılar yani sonuçta e, başarılısı olmasa da zaten ilk yedi sekiz sırasında yer almazlar. Zaten Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray'dan sonra dördüncü sırada gerçekten başarılı yani bunu inkar etmemek gerekiyor. Bakalım ikinci devrede nasıl maç olacak? İkinci devre çok zor geçecek kesin. Çünkü ilk devrede ne düşecek belli oluyor, ne şampiyon belli oluyor. Avrupa Kupası hiçbiri belli olmuyor. Onun için de biraz lay lay lom havasında geçiyor maçlar. Ama ikinci devre, ikinci devrenin hatta son on maçı her zaman söylüyorum daha da zor geçecek. Kesin yani bu. Evet, e, lider Beşiktaş Gaziantep Göztepe'yi ağırladı. Göztepe iyi futbol oynuyordu. Gerçi bu hafta da iyi oynadı ama hakemler herhalde kartlarını evde unutmuşlar. Ne sarı kart çıkıyor, ayağa basma bilmem ne gibi. Yani Beşiktaş çok iyi futbol oynuyor ama çok faullü oynuyor. Yani bunu eğer ileride hakemler ceza kesmeye başlarlarsa yani Beşiktaş eksik kalabilir yani bu Beşiktaş'ın futbolunu tebrik etmek lazım. Gerçekten iyi futbol oynuyor ama yani şu maçta bakıyorsunuz kaç tane sarı kart, penaltı, Göztepe'li yani Halil'i yerde yıkıyorlar. Artı üstüne basıyor, artı tekmeliyor. Yani böyle bir şey olamaz yani. Yani onu da görmüyorsa gerçi var, hani diyordu ya Sergen, var var da ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor gerçekten. Ya yazık yani. Yani dikkat etmek gerekiyor. Ee, Ünal Karaman da gerçekten bu konudan bahsetmişti. Göztepe'nin de zaten ne yaptığı belli değil. Yani bir istikrar yakalayamıyor. Bir bakıyorsunuz coşuyor, beş altı tane atıyor. Bir bakıyorsunuz şey oluyor. Gerçi bu Beşiktaş için de geçerli. Mesela bir bakıyorsunuz altı atıyor, bir bakıyorsunuz maçı zor kurtarıyor. Aslında takımlarda bir istikrar yok ama gene de en istikrarlı görünen takım Beşiktaş şu anda. Zaten öyle olmasaydı e, lider bitiremezdi yani onu da söylemek lazım. Ama şöyle söyleyeyim, hakemler kartlarını evde unutmuşlar. Gördüğümüz kadarıyla böyle bir sorun var.
Evet, Beşiktaş'ı tebrik etmek gerekiyor. Sergen Yalçın'la zaten iyi bir çıkış yakalamıştı. Bunu da devam ettirdi. Bakalım ikinci devrede nasıl, neler yaşayacağız hep beraber göreceğiz. Zaten maçlara ara verilmeyecek, devam edilecek. Belli yani Mart ayına kadar. Mart ayından sonra bir ara herhalde var bir hafta kadar. Onun dışında sürekli maç var. Zaten şimdi şöyle söyleyeyim. İyi bir çıkış yakaladığınız zaman sürekli bu devam ediyor. Ama bir tökezlemeye başladığınız zaman bu da e, yani devam ediyor. Ayrı bir konu. Evet, e, Kasımpaşa o da şaşırtan takımlardan birisi. Demir Grup Sivasspor'u ağırladı. iki sıfır yendi. Şaşırtıcı. Yani geçen hafta Sivasspor e, Fenerbahçe karşısında yani çok yani çok ahım şahım olsa da bu kadar kötü değildi. E, zaten Avrupa'dan eledikten sonra Sivasspor bir türlü toparlayamadı. Aslında eski hocası var. Yani kadro da iyi ama ne yazık ki bir istikrar yakalayamadılar. Belki bu sık maç yapma olayını bahane ediyorlar ama sık maç yapma olayı aslında bizim için çok iyi olacak. Niye? Gelecek yıl tabii olunca yani mesela tamam bu Covid'in etkisi oldu ama üç günde bir maç yapmaya alışkanlık haline getirirsek Avrupa Kupası'nda da başarılı bir şey yaşayabiliriz diyorum yani düşünüyorum yani. Kasımpaşa Fuat Çapa yönetiminde çok istikrarsız sonuçlar alıyor. Hiç belli olmuyor. Sahasında yeniliyordu. Bu hafta e, ilginç bir sonuç aldı. İyi futbol oynadı yani. Tebrik etmek lazım. E, yani bilmiyorum. Ama inişli çıkışlı bir e, periyot izleyeceğimiz kesin. Hele ki mesela şöyle söyleyeyim, şampiyonluğa oynayan takımların dışındakiler de daha da büyük olacak bu inişli çıkışta periyotlar. Evet, e, ligin en iyi futbol oynayan takımı. Her zaman onu söylüyorum, gene söylüyorum. Aytemiz Alanyaspor ve bu hafta Ankaragücü de muhteşem oynadı. Ki o e, zeminde her iki takımı da tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten muhteşem bir mücadele vardı. Gerçi Aytemiz Alanyaspor dört üç kazandı ama Ankaragücü'nü de yani Ankaragücü ilk defa üç gol attı. Yani ben de çok büyük başarı. E, en, sonunda golcüler gol atmayı hatırladılar. Aytemiz Alanyaspor'da gerçekten zaten iyi, hani golcü bir takım, iyi bir takım, iyi oynuyor. Ama bir ara bir tökezlemeye başladı. Ee, öyle bir devam etti ama yani Aytemiz Alanyaspor'un futbolunu ben beğeniyorum yani. Gerçekten diri bir futbol oynuyor. Yani nasıl söyleyeyim? Her an gol atabilir. Yani gerçekten gol yollarında da etkili silahları var. Her orta sahası, kalecisi zaten çok iyi. Bu maçta da Marafona zaten sonucu etkiledi bence. Ankaragücü kalecisinden daha iyi kaleciye sahip olduğunu, işte kaleci farkı galibiyeti getirdi bence. Benim gördüğüm kadar. Tamam futbolu iyi oynuyorlar ama kalecinin çok iyi olursa mesela Muslera'nın gelmesi Galatasaray'a nasıl yani etki verdiyse de burada böyle yani. Evet, Fenerbahçe e, devrenin yani birinci devrenin son maçında Fenerbahçe kendi sahasında H E S Kablo Kayserispor'u ağırladı. Kayserispor son haftalarda gerçekten iyi futbol oynuyordu. Ben Fenerbahçe'nin yani bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Geçen hafta oynanan maça baktığımız zaman gerçekten e, iyi oynadı Fenerbahçe. Bunu da e, bilmiyorum, takdir ediyorum ama yani şöyle söyleyeyim.
Geçen haftaya bakıyorsunuz, bu haftaya bakıyorsunuz, bir türlü istikrarı yakalayamıyoruz. İşte istikrar olmadığı zaman da başarının yani ne bilmiyorum yani böyle takır takır bir futbol her zaman bekliyoruz. Gerçi tabii onların da bir insan olduğunu unutmamak lazım. Ama Heskablo Kayserispor geçen hafta mesela Ali Bek diye birisi vardı. Muhteşem oynuyordu. Bu hafta ama ona fırsat vermediler. Defansta zaten Fenerbahçe'nin transferleri de e, önemli bir konu herhalde. Bu da etkili. Zaten takım olarak yani kadro kalitesi yüksek de bunun uyumunun olması lazım. Bütün mesele orada. Mesela Eskablo Kayserispor da e, bilmiyorum yani yeni hocasıyla biraz daha yani ikinci devre bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. E, bu, bu devre yani yirmi bir hafta böyle geçti. E, sonuçta çok büyük bir e, gol ivmesi, gol var fakat yani hafta haftayı tutmuyor. Onu da göz ardı etmemek lazım. En çok galibiyet alan Beşiktaş oldu. Zaten o da e, liderliği getirdi. E, en az beraberlik alan da Beşiktaş. E, en az en az mağlup olan Gaziantep Futbol Kulübü oldu. En çok gol yiyen Gençler Birliği oldu. kırk gol yedi. En az gol yiyen de Galatasaray yani. E, bu arada gol krallığında da Mupenza, Hatay'dan Mupenza liderliği elinde on üç golle lider olarak bitirdi. Evet, bu hafta böyle e, birinci devre böyle sona erdi. İkinci devrede bütün takımlara başarılar diliyoruz. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açtığınız zaman çektiğimiz videolardan haberdar olursunuz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı ve Covid'siz günler diliyorum. Hoşça kalın.